Aslih ümmeti Muhammed. Amin. Allahümme Amin. Şer nefsi zalimin. Subhaneke ya Allah. Aleyke ya Rahim. Ecirna minen nar. Bi affike ya Rahman. Bi affike ya Rahim. Bi affike ya Settar. Bi affike ya Gaffar. Bi affike ya Rahmanur Rahim. Bi affike ya Afu. Bi affike ya Tevvab. Allahümme ecirna min kabril azab. Allahümme ecirna minen nar. Subhaneke ya Allah. Aleyke ya Gaffar. Ecirna minen nar. Bi affike ya Rahman. Bi affike ya Aziz. إلا ما علمتنا إنك أنت السميع العليم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. سبحان الله العظيم أبدي الأبد. سبحان الله الفرد الصمد. سبحان الله رافع السماوات بغير أمد. سبحان الله لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا غالي الحاجات. يا مجيب الدعوات. يا عالم السر والخفيات. يا حي يا قيوم. يا حي يا حي يا قيوم. يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إني أسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وإن تغفر لي وإن ترحمني. اللهم اهدني فيمن هديت وعافني فيمن عافيت. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه. إن الله ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Ya Rabbi, sana sonsuz hamdü senalar olsun ya Rabbi. Her türlü günahımıza, her türlü hadsizliğimize rağmen bize bir kere daha merhamet ettin. Sana şükürler olsun ya Rabbi. Beytullah'ına kavuşturdun. Sana şükür. Ahirette cemaline kavuştur ya Rabbi. Ya Rabbi Rahim ve ya Erhamer Rahimin. Senin beytine keşke salih haberlerle gelebilseydik. Keşke hayırlarla gelebilseydik. Keşke kamil Hazreti insan olabilerek gelebilseydik. Fakat bizim elimizde günahtan başka bir şey yok. Elimizde isyandan başka bir şey yok. Elimizde acizlikten başka bir şey yok. Senden başka da gidecek bir kapımız yok. Senin beytinden başka gidecek de bir evimiz yok. Bizleri boş Allah'ım günahlarımızı affeyle ya Rabbi. Şu beytin hürmetine günahlarımızı affeyle ya Rabbi. Meş'aril haram hürmetine günahlarımızı affeyle ya Rabbi. Ya Rabbi Rahim ve Erhamer Rahimin. Sana hakkıyla kul olamadık. Sana hakkıyla kul olanlardan eyle ya Rabbi. Sana hakkıyla şükredemedik. Sana hakkıyla şükredenlerden eyle ya Rabbi. Seni hakkıyla bilemedik. Seni hakkıyla bilenlerden eyle ya Rabbi. Seni hakkıyla zikredemedik. Seni hakkıyla acizlik, hiçliğimizde geldik. Ne olur Allah'ım bize merhamet eyle ya Rabbi. Rahman sıfatına geldik, Rahim sıfatına geldik. Ne olur Allah'ım merhamet eyle ya Rabbi. Azabından korkuyoruz. Ne olur affeyle ya Rabbi. Ya Rabbi Rahim ve Erhamer Rahimin, bütün hayırları senden istiyoruz. Ne olur ikram eyle ya Rabbi. Biz buraya gelirken Beytullah'a selam söyle diyen yiğitler vardı. Ne olur orada bize dua et diye eden dua isteyenler vardı. Ya Rabbi onların samimi niyetleri hürmetine ne olur ya Rabbi. Ya Rabbi bize hasta olanlar var, hastalıkları ifade edenler var. Ne olur hastalarımıza Şafi isminde tecelli eyle ya Rabbi. Bizim de gönlümüz hasta, Şafi isminde tecelli eyle ya Rabbi. Ümmeti Muhammed'in borçlarını edaları ihsan eyle. Dertler devalar ihsan eyle. Hastalara şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Aza noksanlığı verme ya Rabbi. Aklımızı fikrimizi alma ya Rabbi. Affı afiyeti ihsan eyle ya Rabbi. Ümmetin birliğini Türkiye sel felaketinden, yel felaketinden, her türlü PKK belasından, her türlü dış düşmandan sen muhafaza eyle ya Rabbi. Ülkemize kafir çizmesi girdirme ya Rabbi. Kafirin ayağına bastırtma ya Rabbi. Evlerimizden salih evlatlar çıkar ya Rabbi. Sadık insanlar, Kur'an ehli insanlar çıkar ya Rabbi. Ne olur Allah'ım evimizden münafık çıkarma ya Rabbi. Evimizden zalim ve kafir çıkarma ya Rabbi. Salih ehli Kur'an çıkar ya Rabbi. Ya Rabbi Rahim ve Erhamer Rahim bize dua et. Amin diyenler iki cihanda aziz eyle. Amin diyenlerin de geçmişlerini şadı handan eyle. Amin diyenleri de geçmişlerinin buradaki ümre sevaplarımızdan onları da ishar eyle ya Rabbi. İlhak eyle ya Rabbi. Son nefeste kelime-i tevhidi nasip eyle ya Rabbi. Nasıl ki beytinde kendini hatırlattın. Ne olur Allah'ım son nefeste de kelime-i tevhidi hatırlat ya Rabbi. Ya Rabbi Rahim ve Erhamer Rahimim. Senin zikrin için geldik. Kur'an-ı Kerim'de buyuruyorsun ki duanız olmasaydı Ne olur Allah'ım bizi duadan dur eyleme, secdegahından dur eyleme, namazgahından dur eyleme, Kabe'gahından dur eyleme ya Rabbi. Ya Rabbi Rahim ve Ya Erhamer Rahimin, gönlümüzü İslam nuruyla nurlandır ya Rabbi. Ya Rabbi kalıbımızı taklitten tahkike eyle ya Rabbi. Ya Rabbi Rahim ve Ya Erhamer Rahimin, bize şu Kabe-i muazzam vesilesiyle gözümüze bir nur ver, dilimize bir nur ver, ayağımıza bir nur ver, bedenimize bir nur ver. O nur vesilesiyle hayır bir soğukluk ver ya Rabbi. Bundan sonraki hayatımız bu hayatımızdan daha hayırlı olsun ya Rabbi. Ya Rabbi Rahim bize bir ayak ver namaza gitsin. Bize bir el ver Kur'an'a gitsin. Bize bir kulak ver sohbet dinlesin. Bize bir dil ver zikir eylesin ya Rabbi. Ya Rabbi Rahim ve Ya Erhamer Rahimin, çocuklarımıza edep, ahlak ihsan eyle. Ümmetin gençlerine tesettür şuurunu ihsan eyle ya Rabbi. Senin teslimiyet yurdundayız. Senin emirlerine tam teslim olanlardan eyle ya Rabbi. Doğduğum ne olur Allah'ım ölürken de tertemiz, günahsız bir şekilde senin huzuruna çıkmayı sen nasip eyle ya Rabbi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz burada ne dualar etmişse o duaları ediyoruz. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Nelerin şerrinden sana sığınmışsa biz de onların şerrinden sığınıyoruz sana. Sen muhafaza eyle, hıfz eyle ya Rabbi. Ya Rabbi Rahim şu beytin heybetini artır, şerefini artır. Bu muhabbetimizi beyte karşı daima artır ya Rabbi. Ya Rabbi Rahim Süleyman Aleyhisselam dua etmiş. Allah'ın razı olacağın amelleri işlet bize diye dua etmiş. Ne olur Allah'ım senin razı olacağın amelleri bize ihsan eyle. Her türlü riyadan, gösterişten uzak eyle ya Rabbi. Ya Rabbi boşa kürek çektirtme ya Rabbi. Yüzümüze atılacak ameller işlettirme ya Rabbi. Ya Rabbi Rahim ve Ya Erhamer Rahimin. İsmail Aleyhisselam'ın dua ettiği gibi Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve alhikni bis salihin. İbrahim Aleyhisselam'ın dua ettiği gibi Rabbena ve tekabbel dua ve Rabbena ve tekabbel minna dediği gibi ne olur Allah ilhak eyle ve tevaffena ma'al ebrar. Ya Rabbi ebrar kısmına ihsan eyle, ikram eyle ya Rabbi. Musa Aleyhisselam'ın dediği gibi Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvide emri ilallah innallahu basirun bil ibad. Ya Rabbi kalbimizi senin dinine karşı aç ya Rabbi. Dilimizdeki pelteklikleri uzak eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bütün işimizi sana havale ettik, sana tevekkül ediyoruz. Sen yardım eyle ya Rabbi. Ya Rabbi.
Ve heb lena min ledünke rahme inneke entel vehhab. Ya Rabbi kalbimize hidayet verdikten sonra tekrardan eğritme ya Rabbi. Ne olur Allah'ım karşılıksız veren sensin. Ne olur bize hidayet nurunu ihsan eyle. Bize ihsan, istikamet ihsan eyle. Amellerimize ihlas temizliğini nasip eyle ya Rabbi. Şu duada edilse de amin desek diyen kardeşlerimizin de dualarını kabul eyle. Askerde evlat olanlara sen yardım eyle. Ya Rabbi okuyanlar ararsa evlatlarımızdan onların okullarını ihsan eyle. İş arayanlara sen ya Rabbi hayırlı rızıklar nasip eyle. Evlatlarıyla imtihan olanlara sen yardım eyle. Kur'an'dan okuyup başlamış da sonra uzaklaşanları tekrardan Kur'an'a ilhak eyle ya Rabbi. Ya Rabbi Kur'an sevdasını bizlere nasip eyle ya Rabbi. Bizlere aşk, muhabbet, feyiz ihsan eyle. Ve huvel gavil aziz sırrıyla güç ve kuvvet ihsan eyle ya Rabbi. Tevvab ismine sığındık. Ne olur günahlarımızı affeyle ya Rabbi. Settar ismine sığındık. Bundan sonra günahlarımızı ört ya Rabbi. Bizlere merhamet eyle, İslam üzerine sabit eyle ya Rabbi. Ya mukallibel kulub sebbit kalbi ala dinike. Dinimizi, kalbimizi dinin üzerinde sabit kıl ya Rabbi. Ayaklarımızı dinin üzerinde sabit kıl ya Rabbi. Ya Rabbi Rahim ve ya Erhamer Rahimin. Kabul olmadıkta bir duamızı bırakma ya Rabbi. Azametü duara, icabetü duara tekbir. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Ya Rabbi İmam-ı Azam'ın dediği gibi bu ümremizi ve bu amellerimizi, bu duamızı kabul ettiğin gibi bundan sonraki dualarımızı da kabul eyle ya Rabbi. İmam Şarani'nin dediği gibi helal lokmayla, helal rızıkla bu beyte gelmeyi nasip eyle ya Rabbi. Gönenli Mehmet Efendi'nin dediği gibi ne olur Allah'ım hesapsız bir şekilde cennetine düşenlerden eyle ya Rabbi. Ya Rabbi Rahim ve Erhamer Rahimin. Dertlerimizi sen biliyorsun, sana arz ediyoruz ya Rabbi. Ve aleyhim velhamdülillahi Rabbil alemin. Siz de şimdi kalbinizde